Bugün Kurban Bayramı'nda kurban olmaya gidiyoruz. <gasps> Eski dostlarımı kesmişler. Kesmişler. En iyi YouTuber olacak mıyım? Gılı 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 gılı. <laughs> Yedi yedi. Bir şey derdin mi?
Yiyeceğim mi de, yemeyeceğim mi de. <laughs> Yedi buçuk, yedi buçuk.
Oğlum saldırma bak. Hayat saldırmış zaten. Kaz gel. Küçük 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 küçük. Kaz gel küçük küçük. Peki bilir misiniz? İnler var ya hani bazı yerlerde. İnlerdeki eklere ne denir? İnek. Önce geliyor mu bu?
Tutunca geliyor mu?
Varsa cesaretin olur esaretin. Gelmez değil. Ağlayacağım şimdi. Ay ben bakamayacağım. Yanlış çek bak.
Çektim, çektim. Hadi o kadar hızlı vurmazsın. Tamam.
Tamam yeter. <laughs> Kullanın değil mi?
Hı hı.
Doğru söylüyorum. Öndeki aracı takip et Berat. YouTube'dan abone ol ya da.